Evet değerli dostlar, merhumun naaşı zindan arkası kabir. Katılmak isteyenler için servis aracı var. Kendi araçlarıyla gelmek isteyen.
İstirham ederiz efendim. Sayın Diyanet İşleri, bir kez daha riayetinizle kontrol ediniz ve namazı hemen kıymetli hocamızdan
Profesör Doktor İbrahim Hilmi için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Mevt ve innemâ tuveffevne ucûrekum yevmecektir. Kim cehennemden uzak tutulur olan bu ağaçtan düşerken ham olarak değil, yani Allah sevgisi ve güzel bir hayat bunu idrak ediyor. Ama önemli olan kardeşlerim, şahit misiniz? Şahit misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Rabbim helalliği bizlere yüklemesin. Rabbim rahmetiyle bizlere muamele eylesin. Amin.
O kadar mı bıraktın?
Saat 5'i geçmiş mi? Saat 5'i.
Nerede yayınlayacaksınız bunları?